Arkadaşlar selamlar. Polonya Türkiye milli maçını konuşalım. Video başlamadan önce de like atmanızı kanala, yani videoya rica ederim. Yorumlarınızı ayrıca bekliyorum. Merak ediyorum. Yorumları da konuşuruz. Milli takımla ilgili yani bence hiçbir ışık yok. Yani ne birinci bölge top class, ne ikinci bölge, ne üçüncü bölge. Yani top oraya çok zor geliyor. En öne rakip ceza sahasına çok zor topu getiriyoruz. Getirsek yani tutacak adam çok az. Yani öyle uçan kaçan Barış Alper'den başka yok. Defans hattı milli takım için Ozan'la Çağlar'ın sakatlığından sonra kelimenin tam anlamıyla yani %50 düşmüş defansın gücü. Ben bu videoyu size çekerken maç 1-1'di. Bu maç 2-1 de olsa, 3-1 de olsa, ne olursa olsun ben milli takımı hiçbir ışık yok olarak değerlendiriyorum. Samet diye bir oyuncu Fenerbahçe'den ve Panathinaikos'tan, Fatih Terim'den dolayı Panathinaikos'tan hatırlıyoruz. Vallahi bana göre PTT birincilik seviyesi. Yani ne zaman izlesem bir gol yediriyor. Panathinaikos'ta da izliyordum. Panathinaikos'u yakıyordu. Fener'de Fener'i yaktı. Milli takımda ne zaman izlesem milli takımı da yakıyor. Yani şu yedirdiği gol olacak iş değil yani. Polonya milli takımı hiçbir şey yapmadı gol atmak için. O uzun top attılar. Samet kafayla adamın birinin önünde indirdi. O da vurdu, gol oldu. Yani bu kadar olamaz yani. Git hücuma kafayla indir desen yapamıyor. Defansta güvenilecek tek bir isim var. O da Abdülkerim Bardakçı. İyi de oynadı. Milli takımın attığı golle topu o kaptı. Ön alanda baskı yaparak. Bakın stoper en öne gidip baskı yaptı ve topu kaptı. Kenan Yıldız'ın pasında da Barış Alper Yılmaz vurdu, golü attı. Barış biraz milli takımda gücüyle, eforuyla, isteğiyle öne çıkıyor. Arda müthiş, olağanüstü yetenek. Kenan Yıldız çok yetenekli. Onun dışında ben milli takımda fark yaratan hiçbir tane oyuncu var diyemem. Hakan Çalhanoğlu bana göre modern futbolun uzağında bir isim. İtalya'da ne yapıyor da bu kadar tutuyorlar ben anlamıyorum. İzliyorum da yani orada da çok bir şey görmüyorum. Orkun Kökçü bana göre 30 milyon euroya Benfica'ya transfer oldu. Nasıl oldu ben inanamıyorum yani. Yani şu performansla, şu oyunla olacak iş değil. Ne defansif bir etki var, ne ofansif bir etki var, ne bir kritik pas var, ne bir kilit gol pası var. Ha yani asisti golü geçtim, bir kilit pas da yok. Yani hiçbir şey yok bence. Ama milli takımda da bu oyuncuları izleyeceğiz. Orkun, Hakan, Salih ya da Orkun, Hakan, İsmail falan olur orası. Sakatlıklardan dolayı şu an en zayıf bölge stoper hattı, defansımız. Onun eğer öyle o sakatlıklar Ozan'ın ve Çağlar'ın sakatlığı olmasaydı bana göre en kötü pozisyonumuz orta sahanın ortası. Yani 2-6 ve 1-8 numaramız, öyle söyleyeyim. Yani öyle ya da 1-6, 8, 10 gibi 3 oyuncumuz oynuyor. Ya üçü de bence milli takımı daha yukarıya çıkartacak seviyede asla değil yani. Hiç hiç yok. Kerem Aktürkoğlu yani ben hiçbir şey göremedim. Bir tane uzaktan vurdu top direğin üstüne çarpıp dışarı çıktı falan. Onun dışında bir şey yok. İrfan Kahveci hiçbir şey oynamadı bence. Kötüydü yani.
Ya vallahi gelinen noktada da dediğim gibi milli takım Avrupa Şampiyonası'nda bir başarılı olabileceğini ben sanmıyorum. Hiçbir şekilde bir başarı gösteremez. Rakip Gürcistan hep büyük ihtimal tarihin ilk Avrupa Şampiyonası. Böyle bir jenerasyon yakaladılar. İşte o neydi ismin, garip söylemesi zor, Napolili oyuncu, işte onun önderliğinde gidiyorlar. Dediğim gibi yani grupta Gürcistan, Çekya, Portekiz, bana göre grup sonuncusu oluruz. Yani objektif yorumlamak gerekirse milli takım grup sonuncusu olur gibi gözüküyor. Yani şu oyun Portekiz'e bir kere mümkün değil yetmez yani. Yenerler bizi. Çekya'ya da bence yetmez. Gürcistan'da dediğim gibi enteresan yani. İşte bir jenerasyon yakaladılar, bir çıkış yakaladılar. Öyle ilerliyorlar. Yani maalesef bir soru mesela kalecimiz soru işareti. Mert Günok deseniz bana göre 10 üzerinden 5'lik bir performansı hiçbir zaman olmadı. Uğurcan Çakır son 2 senedir bir facia. Hani onu koysan daha da beter. Yani kimi oynatacağını bilemeyeceğin bir pozisyon yani. Ya o da çok zor. O yüzden bilmiyorum. Yani gerçekten milli takımın bence Avrupa Şampiyonası'na katılması mükemmel olay. Her turnuvada olmamız lazım. Çok önemli. Ama yani bazılarında bir şeyler bekleyebiliriz. Bazılarının da olmayacağı çok belli yani. Onu da söylemek lazım. Çok fazla Arda Güler'in ayağına bakıyor takım. Kenan'ın ayağına çok bakıyor. Barış'a çok bakıyor. Yani bu üçü skor değiştirirse değiştirir. Defansta da ki açıkçası işler bir felakete gidebilir. Yani orada Abdülkerim'in yanına bence en büyük alternatif şeydir. Merih Demiral. O da Kaan'ın sakatlığından sonra sağ bekte oyuna girdi. Ben hatta şöyle söyleyeyim. Ya hatta hiç uzatmayayım. Ben şöyle söyleyeyim. Ben olsam Montella'nın yerine Abdülkerim'le Kaan'ı stoper oynatırım. Kaan Ayhan ve Abdülkerim. Yani bence Kaan Ayhan Merih'ten de daha iyi. Samet'le zaten tartışmam bile. Hep ikisinden de daha iyi. Milli takımla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Sakatlık falan olmasın. Yani futbolcularımız sağlam geri dönsün. Ben milli takımın gruplardan daha yukarıya çıkabileceğini sanmıyorum. Avrupa Şampiyonası ile ilgili de yarı final fikrim kesin İngiltere orada olur. İtalya orada olur. Almanya ve İspanya orada olur. Finali de İngiltere Almanya oynar. İngiltere'de şampiyon olur gibi benim bakışım bu. Müthiş bir kadrosu var İngiltere'nin. Öyle böyle değil yani. Paramparça edebilir rakiplerini. Bakalım nasipse göreceğiz, izleyeceğiz. Şimdilik bu videodan da bu kadar. Like atmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.